Canın her sıkıldığında kendine hep şu soruyu sor. Sevgi olsa ne yapardı? Kralın biri kafasını kurcalayan 3 tane sorunun cevabına ulaşabilirse hayatta her türlü başarıyı elde edebileceğini düşünüyordu. Cevabını aradığı bu 3 soru şöyleydi. 1. Bir işe başlamak için en uygun zaman hangisidir? 2. En gerekli, önemli kişi kimdir? 3. Her zaman yapılması gereken en önemli şey nedir? Kral tüm bilgeleri huzurunda topladı. Ancak sorularına her bilgeden farklı cevaplar geldi. Örneğin en gerekli, önemli kişi bazı bilgelere göre kralın danışmanları, bazılarına göre papazlardı. Hatta bir kısmına göre hekimler, bir kısmına göre ise savaşçılar olmalıydı. Verilen tutarsız cevaplardan tatmin olmamıştı kral. Hal böyle olunca bilgeliğiyle ünlü bir münzeviye danışmaya karar verdi. Ancak bu münzevi sıradan basit insanlarla konuşur, saray erkanı ile tek laf etmezdi. Bir ağaç kovuğunda yaşar, yanına basit yaşamı olan halktan başkasını kabul etmezdi. Bunu öğrenen kral üstüne sade elbiseler giyerek halktan biriymiş gibi bilgenin karşısına çıkmak için yola koyuldu. Münzevinin yaşadığı kovuğa yaklaştığında atından indi ve muhafızlarını indiği yerde bırakıp yola devam etti. Kral vardığında münzevi bahçeyi çapalıyor, çiçek dikmeye hazırlanıyordu. Kralı görünce selamlayıp kazmaya devam etti. Kral yanına gelip sorularını sordu. Ancak bilge ona cevap vereceği yerde işini yapmaya devam etti. Cılız ve kuvvetsiz olan bilgeye yardım etmek için küreği istedi kral. "Yoruldunuz," dedi. "Küreği bana verin de biraz dinlenin." Bilge itiraz etmeden teşekkür etti ve yere oturdu. Kral bir iki kazdıktan sonra sorularını tekrarladı. Ancak münzevi hiç oralı olmayıp "Biraz dinlenin, bir parça da ben çalışayım" diyerek küreği geri istedi. Kral küreği geri vermeyip uzunca bir süre kan ter içinde çalışmaya devam etti. Sonunda dayanamayıp bilgeye döndü ve "Ey münzevi, senin yanına sorularıma cevap bulmak için geldim. Cevap vermeyeceksen söyle de gideyim," dedi. Tam o sırada ormandan karnından yaralanmış bir adam onlara doğru koşuyordu. Kralın yanına ulaşınca inleyerek bayılıp yere düştü. Münzevinin de yardımıyla kral bu adamın hemen yaralarını sardı. Yatağa yatırdı, dereden su getirip ona verdi. Bu arada akşam olmuş, hava soğumuştu. Vakit çok geç olduğundan yaralı adam geceyi Münzevi'nin evinde geçirdi.
Sabah olup kral uyandığında "Beni affedin" dedi. Zayıf, yaralı bir sesle adam. İtirafta bulundu. "Sizin kral olduğunuzu biliyorum. Siz malımızı, mülkümüzü elimizden aldınız ve ağabeyimi de idam ettirdiniz. Ben de peşinizden buraya kadar geldim. Ağabeyimin intikamını almak için sizi öldürecektim. Fakat adamlarınız beni fark etti ve yaraladılar. Onlardan kaçıp buraya sığındım ve siz de benim hayatımı kurtardınız. Artık huzurunuzda size bağlılık sözü veriyorum. Şimdiden sonra en sadık köleniz olup size hizmet edeceğim. İzin verirseniz gideyim" dedi ve oradan ayrıldı. Adam gittikten sonra kral bilgeye üç soruyu yeniden sordu. "Anlayamıyorsunuz" diye cevapladı bilge. "Dün eğer bana yardım etmeseydiniz buradan ayrılacak ve şu adamın saldırısına uğrayacaktınız. Dolayısıyla en önemli vakit toprağa kazdığınız vakitti. En önemli kişi bendim ve en önemli işiniz bana iyilik yapmaktı. Daha sonra yaralı adam geldiğinde en önemli vakit ona yardım ettiğiniz vakitti. Çünkü eğer onun yaralarını iyileştirmeseydiniz sizinle barışmadan ölecekti. Dolayısıyla en önemli kişi oydu. En önemli iş de onun için yaptıklarınızdı." Bu masalımsı hikaye Rus yazar Leo Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar kitabında yer almaktadır. Hikaye basit, anlattıkları derin. Tek önemli vakit var, o da şimdidir. İçinde bulunduğunuz an. Çünkü sen şimdinin bir parçasısın. Çünkü ancak o zaman elinden bir şey gelebilir. Gelecekle ilgili planlardan kurtul. Geçmişin pişmanlıklarını da bir kenara bırak. Arayıştan vazgeç. Anı yaşa. Onu kabullen. İşte o zaman var olabilirsin. En önemli insan kimin yanındaysan odur. Unutma, dünyanı güzelleştiren insan her zaman için senin yanında olacaktır. Sadece görmesini bil. Karşılık bekleme. Tanımaya çalışma. Sadece inan, yardım et. Tanımadan güven ve mutlaka ama mutlaka sev. Çıkarsız sev. En önemli iş ise beraber olduğun o insana iyilik yapmaktır. Almadan önce vermeyi dene. Sevilmeden önce sevmeye çalış. Karşılık beklemeden yardıma koş. Çünkü insanın bu dünyaya gönderilmesinin gayesi budur.